Naz, çok güzel olmuşsun. Turşu yaramış.
<laughs> Teşekkür ederim. Her zamanki halim.
Buyur. Benim kalbim durdu şu an.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok güzel olmuşsun. İnsan gözlerini alamıyor.
Teşekkür ederim.
Mahalle yanarken saçını tararmış ya. Bütün gün hazırlandı.
Yani İncila çuval giyse yakışır. Hatta döner herkes bakar, daha önce de söylemiştim.
Teşekkür ederim Kadir. Naz gelip saçıma sakız yapıştırmasaydı daha kısa sürerdi hazırlığım.
Ne? Ne sakızı be?
Naz'ın yaptıklarını sana anlatsam sabaha kadar konuşuruz. Bir keresinde bir şeye sinirlenmişti. Yani neye sinirlendiğini hatırlamıyorum. Ama gece uykumda gelip saçımı kesmişti kökten.
Naz mı? Yani ben çok inanmak istemiyorum. Naz bu kadar acımasız olamaz herhalde.
Ya inanmayabilirsin. Çünkü tanımıyorsun onu. Ama öyle biri. Hatta bu sabah da kesmeye kalktı. Ama kesemedi. Hırsını alamayınca da gelip sakız yapıştırdı saçıma. Değil mi?
Naz? Ne konuşmuştuk? Ha? Hani söz vermiştin?
Ne yapayım? Sabrımı zorluyor ya.
E sen de mücadele etmedin mi aksi olmasın diye?
İncila, ben senin gerçekten bu kadar fesat olacağını düşünmemiştim.
Ay tamam. Tamam Allah aşkına bir de sen başlama, anladık. Senin tarzın bu şimdi, olay çıkmasın.
Neymiş benim tarzım? Durduk yere kavga çıkarmak mıymış benim tarzım? Sen ne kadar saf bir adammışsın ya. İncila senin arkandan konuşsun, konuşsun, sen hala onu savun.
Ne konuşuyormuşum arkasından?
Ben seninkini anlamadım ama. Yani ne yaparsak yapalım Kadir'den adam olmaz mı diyorsun?
Ne yaparsan yap biz onunla olamayız. Adamın parmağında oynatma diyorum.
Sen oynatıyorsun, sen kullanıyorsun.
Yo, bence Kadir de gayet biliyor ikimizin olamayacağını. Sen de biliyorsun da işte aklınca beni onunla cezalandırmak istiyorsun.
Kadir ceza mı senin için?
İnsana sevgisiz bir evlilikten daha ağır bir ceza var mı?
Ne oluyor burada?
Hepiniz İncila İncila diye geziyorsunuz ya, gerçek yüzünü gösteriyorum işte.
Burada kırılan İncila değil yalnız. Benim. Ben onu tanıdım da seni tanıyamamışım.
Ya ben seni düşündüm.
İnsan böyle düşünülmez Naz. Sırf İncila'ya inadından, hırsından beni harcadın. Neyse ya ben kaçıyorum size. Allah'a emanet.
Kadir.
Ya, ya.
Kadir. Durur musun Kadir?
Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun ya sen?
Hı? Buna bak.
Ya bir durur musun?
Ya sen bir dakika durur musun ya?
Konuşacağım ya.
Ben seni tanıyamıyorum. Ben karımı tanıyamıyorum. Kimsin ya sen? İnsanların özel hayatını kaydedip sağda solda onlara mı dinletiyorsun ya? Ya seni ne ilgilendiriyor Kadir'le İncila'nın hayatı?
Ya sen bunun nesini anlamadın? Boşuna ümitlenmesin diye yaptım.
Ulan anlayamıyorum. Sen Kadir'le ne ara samimi oldun da Kadir'in hayatını kollar oldun ya?
Mete çekilir misin ya? Bir dur, beni dinlemesi lazım ya.
Ya neyi bir dur? Ya neyi dinleyecek ya? Seni kim dinlese başına bir iş geliyor ya.